Ben Başbudak Köyü Cemevi Başkanı Boybey Saçar. 3 yıldır cemevimize başlamışız. Cemevimizin iki katını yaptık. İbadethanemiz halen inşaat halindedir. Tabii ki bunun yanında yemekhanemizin masa, sandalye gibi büyük eksiklerimiz var binamız içinde. Çevre düzenlemesi, birçok ihtiyaçlarımız vardı. Henüz gideremedik. Burada bütün Avrupa'daki bütün canlara, İstanbul, İzmir, herkesin yardımlarını bekliyoruz. Cemevimiz sadece cemevi olarak yapılmayacak. Burada gençlerimizi yetiştireceğiz. Sema ekibi, saz kursu, kütüphane açacağız. Çocuklarımızın bilinçlenmesi için. Çocuklarımız bilinçlenecek ki asimilasyona uğramasınlar. Sadece bina yapmakla kalmayacak burada yani.
İçini dolduracağız.
Tabii içini dolduracağız. Yoksa binanın bir anlamı yoktur. Köyümüzde, Tercan ilçemizin en büyük köyüdür. Örnek olmamız lazım bütün toplumlara. Ondan dolayı herkesten ilgi ve alakayı göstermelerini rica ederim. Tabii ki her yıl bize belirli bir bütçede pay ayrılır özel idarede. Bu yılda dilekçe muhtarlık vasıtasıyla dilekçemi yazıp verildi. Ne kadar da bir yardım verileceği henüz belli değil yani. Yok, cemevinin direkt cemevine verilmiyor. Yani yardımlarımız mülkamir vasıtasıyla veriliyor. Çünkü zaten seni ibadethane olarak statüsünü almadıkları için direkt başkana, yasal olduğumuz halde, yani bir dernek başkanı olduğumuz halde direkt bize verilmiyor. Cemevi olarak bizim işte yasal hakkımız yok. Yapamıyor yani. Direkt yapamıyoruz yani. Gidemiyoruz yani. Bireysel olarak gittik. Özel idareden yine bize şey çıkarıyor yani. Köylüyle bir toplantı yapıldı. Hane başı birer lira para topladık. 40 TL ile bir başladık. Öyle bir patlama oldu ki bir yılın içinde 3 kat ve çatıyı kondurduk. Hiç Kaba hiç beklemediğimiz, yani halkın içinde büyük bir birikim vardı.
Kaba inşaat.
Yani çok bir büyük birikim vardı. Tamamıyla %80 yani.
Lokmalarla,
Evet, halk, köylü de çok iş gücüyle hem de candan gönülden yani, çünkü herkesin bir beklentisi vardı. Bu köy 5000 yıllık bir köydür. Bizden 4000, 3000 yıl önce yaşayan insanlar kiliseler yapmışlar buraya. Biz bu çağda cemevi yapmamamız çok büyük bir ayıptır yani. Çevre köylerimizde biz herhangi kimsede bir talepte bulunmadık. Ama diğer çevre köylerimiz yaparsa bütün Başbudak arkasında olacak. Yani onda hiç şüphe. Çünkü en büyük köysün yani, onların sende umudu var.